Boxing hazır. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve şartlı 5 mücadele birlikte İstanbul'da koşular başladı. Toplu bir çıkışın ardından dış kulvardan doldurup gelen Kivel numarayı kapma çabasında hemen içinden 2 numaralı Devkaya şimdi onun temposuna ayak uydurdu. Geldi, rakibini bastırdı. Liderliği alıp farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 1200'e doğru gidilirken 6 numaralı Kivel ikincilikte, 1,5 boy kadar geride üçüncülüğe içeriden Ayçıra sokuldu. Hemen dışında dördüncülükte Köksalan var. 1,5 boy kadar geride beşincilikte yer tutan isim 1 numaralı Yenikaya. Sağrısında 4 numaralı Yol Alan, 2,5 boy kadar geride grubun son sırasında Yeni Ben şeklinde Bini 2 numaralı Devkaya'nın liderliğiyle geçiyoruz. Dış kulvarda 6 numaralı Kivel ikincilikte bariyer dibindeki yerini korumayı başardı. 5 numaralı Ayçıra, sağrısında dördüncülükte 3 numaralı Köksalan, 1,5 boy kadar geride beşincilikte 1 numaralı Yenikaya, onun hemen dışında 800 geçirirken 4 numaralı Yol Alan var. 2 boy kadar geride grubun son sırasında aynı isim Yeni Ben şeklinde ilk koşuda son viraja doğru yaklaşıyoruz. Azalan farklara rağmen bariyer dibine yakın 2 numaralı Devkaya koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Bir boy kadar gerisinde 6 numaralı Kivel ikincilikte. Bariyer dibinde 5 numaralı Ayçıra ve dışında 3 numaralı Köksalan 3 ve 4 olarak öndeki ikiliyi yakın takip aldılar. Son düzlüğe çıkılırken 2 numaralı Devkaya liderini korumaya çalışıyor. Pistin ortasından Köksalan kendini gösterdi. Hemen içinden 4 numaralı Yol Alan'ın en dış kulvardan Yeni Ben ve aralardan çıkmaya çalışan Ayçıra'nın çabası. Öndeki Devkaya'yı yakalamak adına şimdi Devkaya yakalandı. Pistin ortasında 4 numaralı Yol Alan geldi, rakibini bastırdı. İçeriden Yenikaya'nın, dış kulvardan Yeni Ben'in, aralardan Ayçıra'nın çabasıyla son 200'ü geçiyoruz. Pisti ortalayan 4 numaralı Yol Alan koşun liderini yapmayı sürdürüyor. İçeriden tekrar tazeli Devkaya, onun içinden Yenikaya gelmeye çalışıyor. Aralarında Ayçıra var. Son 100 geçirirken önde buluşan safkanlardan az farklı liderlik. 4 numaralı Yol Alan'da içeriden Ayçıra geliyor. Son metreler Yol Alan ve Ayçıra. Potoda buluştu. Kim kazandı karar varış hakemlerine kaldı. Üçüncülük içinde Devkaya de başlamak üzere. Koşuya katılacak tayların tamamı box içinde. Beyaz bayrak havada start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum toplu sayılabilecek bir çıkış. İç kulvardan etkili bir yol bulan 7 numaralı İzem öne düşmüştü ancak dışından doldurup geldi. 8 numaralı Mungolov onu bastırdı. Onun dışında yer tutan isimler 3 numaralı Counter Strike ve 9 numaralı Perfect Joy'du. Şimdi bu iki safkan rakipleri İzem'den ayrılıp aralarında liderlik mücadelesi yapmaya başladılar. İç kulvardan gelme avantajıyla Perfect Joy bir boyun farkıyla 800'e gidilirken koşun lideri ancak 3 numaralı Counter Strike onu yalnız bırakmadı. Onlar iki boy kadar gerisinde üçüncülüğe dışarıdan 1 numaralı Can Can yürüdü. Bariyer dibinde dördüncülükte kaldı 7 numaralı İzem. Hemen dışında 6 numaralı I Am Dead Chick. Onun 1,5 boy kadar gerisinde ortada izlediğim isim 8 numaralı Mungulov. Mungulov'un dışında 2 numaralı Kola Ecem Nur. Bariyer dibinde 10 numaralı Prenses Memi, aralarında 11 numaralı Saniyem şeklinde son 400 geçirmek üzere.
Şimdi öndeki Counter Strike'ı yakalayan pistin ortasındaki 6 numaralı I Am Dead Cheek oldu. Hemen içinde 1 numaralı Can Can var. Geriden 8 numaralı Moonglove da kendini gösteriyor. 300 sonrasında koşun liderliği 6 numaralı I Am Dead Cheek'te, içeriden 1 numaralı Can Can 200 sonrasında kendini gösterdi. Dışlarında 3. 8 numaralı Moonglove var. Son 150 geçirirken içeriden gelen Can Can dışındaki rakibinden kurtuldu. Farkı buralarda son 20'de bir boya kadar taşıyan 1 numaralı Can Can koşuyu kazanırken ikincilik için iki safkan 10 numaralı Princess Memi ve 6 numara I Am Dead Cheek yakın arayla çizgi geçtiler. Bununla ilgili karar varış hakemlerine kaldı. 8 numaralı Moonglove tabelayı tamamladı. İkinci koşuyu 1 numaralı Can Can Selim Kaya ile kazandı. Havada start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkışın ardından rölanti tempoda başlayan mücadelede ilk metrelerle birlikte içeriden Mor Işık kendini gösterdi. Hemen dışında yer tutan 8 numaralı Çelik Sömek var. Bu iki safkan ön plana çıkıp aralarında liderlik mücadelesi yapmaya başladılar. 1900'e gidilirken rakibinden kurtulan 8 numaralı Çelik Sömek koşunun yükünü çekmeye başladı. Farkı da 2 boya kadar çıkardı. 10 numaralı Mor Işık ikincilikte. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda üçüncülükte Gezeroğlu var. Hemen dışında 1800 geçirken dördüncüde yer tutan isim 1 numaralı Bayhan oldu. Ondan 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda Yalçıner 5. Hemen dışındaki numaralı Hasan Şah var. Bu ikinin 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarı tutan Baba Sadık ve dışında Bilge Kurt tek at gibiler. Bu ikinin 2 boy kadar gerisinde bir başka ikili var. 1600 geçilirken Nurca ve dışındaki Zembelek. 1400'e doğru ilerliyoruz. Koşunun liderliğini 8 numaralı Çelik Sömek yapıyor. Fark 2 boy kadar. 10 numaralı Mor Işık takipteki isim. Hemen 1 boy kadar dışında 1 numaralı Bayhan ve bariyer dibinde 4 numaralı Gezeroğlu 1400 geçilirken 3 ve 4 olarak takiplerini sürdürüyorlar. Bir boy kadar gerilerinde 5.'de yürüdüğü 5 numaralı Yalçıner. Hemen dışında 2 numaralı Hasan Şah. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın Baba Sadık, sağrısında 7 numaralı Bilge Kurt. 2 boy kadar geride iç kulvarı tutan isim 3 numaralı Nurca ve dışında Zembelek şeklinde 1000'e doğru gidilirken 8 numaralı Çelik Sömek startla birlikte aldı liderliğini koruyor. Fark 2 boy kadar. 10 numaralı Mor Işık 1 boy kadar gerisinde takibini şimdi sıklaştırmaya başladı. Öndeki rakibiyle fark eritme çabasında. Onun yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda yerini koruyor 4 numaralı Gezeroğlu. Dışlarından bir anda Zembelek geldi. Öndeki grubun temposuna ayak uydurdu ve kendini üçüncülüğe attı. Beşincilikte kaldı 1 numaralı Bayhan. 2 boy kadar geride 800 geçirken bariyer dibinde Yalçıner. Hemen dışında Hasan Şah, 2,5 boy kadar geride Baba Sadık, dışında Bilge Kurt, 3 boy kadar geride Nurca şeklinde 3. koşuda son viraja doğru yaklaşıyoruz. Şimdi tempoyu arttıran 9 numaralı Zembelek rakiplerinden kurtuldu ve 600 geçirken aldı liderliği, son düzlüğe taşımayı başardı. Geriden 1 numaralı Bayhan'ın atakları var. En dış kulvardan 2 numaralı Hasan Şah ve bariyer dibini tercihleyen 4 numaralı Gezeroğlu ile birlikte 400 geçilmek üzere, azalan farklara rağmen Zembelek koşun liderini yapmayı sürdürüyor. Dışarıdan şimdi Hasan Şah geldi. Hemen içinde 1 numaralı Bayhan, bariyer dibinde 4 numaralı Gezeroğlu mücadelesine en dış kulvardan 7 numaralı Bilge Kurt da katılmaya çalışıyor. Şimdi Hasan Şah liderliği aldı içeriden. Bayhan tazeleme çabasında. En dış kulvardan Nurca kendini gösterdi. Hemen içinde Bilge Kurt da var. Son metrelere doğru 2 numaralı Hasan Şah koşun liderliği yapıyor. Fark 2 boy kadar, geriden 7 numaralı Bilge Kurt geliyor. Son 100 geçilirken 2 numaralı Hasan Şah farkı 2 boya kadar çıkardı ve koşuyu da 2 numaralı Hasan Şah kazanıyor. 7 numaralı Bilge Kurt ikinci, 3 numaralı Nurca üçüncü, 1 numaralı Bayhan ve 4 numaralı Gezeroğlu ise dördüncülük için yakın arayla çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan 3. koşuyu 2 numaralı Hasan Şah Ahmet Çelik'le kazandı. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum 1 numaralı Bin Bella çıktı ancak koşuya adapte olmakta zorlandı ki şimdi de jokeyin üzerinden düşürdü değerli yarışseverler. 1 numaralı Bin Bella. Süratli başlayan koşuda ilk metrelerle birlikte dışarıdan dolanan Sude Sultan kendini gösterdi, numarayı aldı. Hemen içinde yer tutan isim 8 numaralı Shadow Games oldu. Bu ikilinin 1,5 boy kadar gerisinde üçüncülüğe 800 geçilirken 13 numaralı Will Power yürüdü. 2 boy kadar gerisinde 12 numaralı Weldance Daughter, sağrısında 5. 2 numaralı Kalyapi. Kalyapi'nin 1,5 boy kadar gerisinde ortada 10 numaralı Tatami, sağrısında Red Mambo, bariyer dibinde 3 numaralı Feyruz Sultan şeklinde son düzlüğe çıkıyoruz. Bariyer dibine yakın 9 numaralı Sude Sultan koşun liderini yapmayı sürdürüyor. Hemen dışında 13 numaralı Will Power var. Geriden buralarda 2 numaralı Kalyapi kendini göstermeye çalışıyor. Hemen içindeki 12 numaralı Weldance Daughter'la birlikte ancak 300 geçilirken birincilik mücadelesi daha çok iç kulvardaki 9 numaralı Sude Sultan ve dışındaki 13 numaralı Will Power arasında cereyan ediyor. 200 sonrasında bu safkanlar rakiplerinden 2-3 boy kadar önde birinci mücadelesini sürdürüyorlar. Son 100 geçirirken dışarıdan şimdi Will Power geldi rakibinden. Boyun farkıyla liderliği aldı. Sonlarda farkı bir boya kadar taşıyan 13 numaralı Will Power koşuyu kazanırken 9 numaralı Sude Sultan koşudan ikinci olarak ayrıldı. 4 numaralı Genç Purple koşunun üçüncüsü oldu değerli yarışseverler. 13 numaralı Will Power Selim Kaya ile dördüncü koşuyu kazandı. Beyaz bayrak 5. koşu için havada, start verildi ve koşu başladı. Serkan Can ve Soybaş rakiplerinin ikişer boy kadar gerisinde koşuya başladı. Hikmetlerle birlikte dışarıdan kendini gösteren Acı Deril öne düştü. Koşuya tempo vermeye başladı. Bariyer dibinde ikincilikte 3 numaralı Deli Fişek var. Hemen dışında 1 numaralı Lavakato, onun dışında koşuya gecikmeli başlayan isimlerden 7 numaralı Soybaş'ın atakları var ki bu ataklar kendisine buralarda koşunun üçüncülüğünü getirdi. Dördüncülükte kaldı 1 numaralı Lavakato, sağrısında 5 numaralı Serkan Can, onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda son sırada 4 numaralı Mianur şeklinde 1900'ü 6 numaralı Acı Deri'nin liderliğine geçtik. Fark 2 boy kadar.
1800 geçilmek üzere 3 numaralı Deli Fişek takibini sürdürüyor. 1,5 boy kadar geride dış kulvarda 7 numaralı Soybaş var. Bariyer dibinde 4. 1 numaralı Avocado. Onun sağrısında 5. Serkan Can, yarım boy kadar gerisinde içeriği tutan isim 4 numaralı Mianur. 1600 geçiliyor. 6 numaralı Acıdereli koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Fark yine 2 boy kadar. Takipteki isim değişmedi. 3 numaralı Deli Fişek. Sağrısında 3. 7 numaralı Soybaş. 1 boy kadar geride iç kulvarda 4. 1400 geçirken 1 numaralı Avocado. Onun hemen dışında 5. Serkan Can ve 1 boy kadar geride 4 numaralı Mianur şeklinde safkanlar 1000'e doğru ilerliyorlar. Startla birlikte oluşan sıralama değişmedi. 6 numaralı Acıdereli halen koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. 1000 geçilmek üzere. Fark 2 boy kadar. İkincilikte yine Deli Fişek var. 1,5 boy kadar geride dışarıda 7 numaralı Soybaş. Hemen içinde yerini kaybetmedi 1 numaralı Avocado. Dışında 5. Serkan Can. Onun da 2 boy kadar gerisinde Mianur şeklinde günün 5. koşusunda son viraja doğru gidiyoruz. 6 numaralı Acıdereli startla birlikte aldı liderliğini, 800 geçirirken de koruyor. 3 numaralı Deli Fişek ikincilikte 2 boy kadar geride üçüncülüğe iç kulvardan Lavakato atak yaptı. Hemen dışında dördüncülükte 7 numaralı Soybaş, 12 boy kadar gerisinde iç kulvarda Mianur ve dışında Serkan Can şeklinde son düzlüğe çıkıyoruz. 6 numaralı Acıdereli son düzlüğe lider çıkmayı başardı. 3 numaralı Deli Fişek takibini sürdürüyor. 3 boy kadar geride 1 numaralı Lavakato var. Onun dışında Serkan Can'ın ve aralardan yol bulmaya çalışan Mianur'un çabalarıyla 400 geçildi. Farklar hızla eridi. Yine de iç kulvardaki Acıdereli koşun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Pistin ortasından 1 numaralı Avocado kendini gösterdiğin dış kulvardan 5 numaralı Serkan Can da bir anda öndeki liderlik mücadelesine ortak olmayı başardı. 200 geçilirken Acıdereli iterek de olsa liderliğini koruyor. 1 numaralı Lavakato takipte. Dış kulvardan Serkan Can geliyor. Son 150 geçilirken içerideki Acıdereli hala lider. 1 numaralı Lavakato geliyor. Fark 1 boy kadar içeride Acıdereli. Dışarıda Lavakato gelse de starttan çıktığı gibi koşuyu 6 numaralı Acıdereli kazanıyor. 1 numaralı Lavakato ikinci. 5 numaralı Serkan Can üçüncü, 4 numaralı Mianur koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 5. koşuyu şartlı 4 mücadele 6 numaralı Acıdereli Gökhan Gökçe ile kazandı. Aldı. Beyaz bayrak Mevlana koşusu için havada start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum 5 numaralı Yeşe çıkışta bir boy kaybetti. Süratli başlayan koşuda 1 numaralı El Concrator öne düştü ancak Luca Bresi geldi, şimdi onu bastırdı. Koşunun yeni lideri olarak farkı 1200'e gidirirken bir anda 2 boya kadar taşıdı. El Concrador ikincilikte, 2 boy kadar geride üçüncülükte Sarılar Runner, 12 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Yeşe şeklinde Mevlana koşusunda 1000'e doğru ilerliyoruz. 3 numaralı Luca Brasi kaçıyor, fark 2 boy kadar. 1 numaralı El Concrador takipteki isim, 2 boy kadar gerisinde üçüncülükte Sarılar Runner var. Onu 1,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Yeşe şeklinde son viraja doğru yaklaşıyoruz. 3 numaralı Luca Brasi kaçmayı sürdürüyor, fark yine 2 boy kadar.
1 numaralı El Concrador takipteki isim, 800 geçirken 2 boy kadar geride Sarılar Runner hemen dışına çıktı 5 numaralı Yeşey. Son düzlüğe yaklaşılırken 3 numaralı Luca Brasi liderliğini halen koruyor. 1 numaralı El Concrador geriden 5 numaralı Yeşey'in, 4 numaralı Sarılar Runner'ın atakları var. Son düzlüğe çıkılırken 1 boy kadar Luca Brasi halen lider. El Concrador dışarıdan 5 numaralı Yeşey, aralardan yol bulmaya çalışan 4 numaralı Sarılar Runner şeklinde. Bu arada 3 numaralı Luca Brasi bir talihsizlik yaşadı ve jokey ile birlikte devrildi değerli yarışseverler. 1 numaralı El Concrador ve dışarıdan 5 numaralı Yeşil'in atakları var. Bu iki safkan şimdi önde 200 sonrasında birinci mücadelesi yapmaya başladılar. İç kulvarda El Concrador, dışarıda 5 numaralı Yeşey. Onların 2,5 boy kadar gerisinde Sarılar Runner mücadelesinde sonlarda avantajlı olan isim 1 numaralı El Concrador, farkı 3 boya kadar çıkartan El Concrador açık A3 mücadele olan Mevlana koşusunu Selim Kaya ile kazandı. 5 numaralı Yeşey ikinci olurken 4 numaralı Sarılar Runner koşunun üçüncüsü oldu değerli yarışseverler. Son düzlüğe lider çıkan 3 numaralı Luca Brasi 400 geçirirken bir talihsizlik yaşadı ve jokey ile birlikte devrildi ki şu anda sağlık görevlileri de jokey Halis Karataş'ın yanında, kendisine ve safkan ilgilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Artık box içinde. Altılı Ganyan'ın 5. ayını oluşturan 7. koşu için maiden dişi tayları yerlerinden. Bu arada Dream is Destiny tekrar geriye doğru çıkmıştı. Bir kez daha box'a yönlendiriliyor bu safkan. İkinci kez yerini aldı ve Albayrak şimdi havada start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum 6 numaralı Göçmenim ve değerli yarışseverler 10 numaralı Miyuki rakiplerinin gerisinde kaldı ki 6 numaralı Göçmenim henüz koşuya başlamazken Miyuki de 100 boy kadar kaybetti. 4 numaralı Deniz Menis öne düştü. Koşuya tempo vermeye başladı. Bariyer dibinde ikinciliğe kordon boyu sokulurken hemen dışında 11 numaralı One of a Kind var üçüncülükte. 2 boy kadar geride iç kulvarı tutan isim 5 numaralı Dream is Destiny, hemen dışında 5. ligde 12 numaralı Princess Ada. Bu ikinin 2 boy kadar gerisinde bir başka ikili var. Bariyer dibini tercihleyen 1 numaralı Alfa Kızı ve dışındaki 8 numaralı Jigglypuff. 2 boy kadar geride Her Majesty. Bariyer dibine yakın 3 numaralı Canım Kardeşim şeklinde son viraja doğru yaklaşıyoruz. Son düzlüğe çıkılırken 4 numaralı Deniz Menis koşunun lideri, pistin ortasından 11 numaralı One of a Kind kendini gösterdi. Onun dışında yer tutan isim 12 numaralı Princess Ada iç kulvardan kordon boyunun en dış kulvardan 8 numaralı Jigglypuff'ın atakları var. Şimdi dışarıdan Jigglypuff çok etkili geldi. Rakiplerini yakaladı. Son 200'e doğru gidilirken pistin ortasındaki Jigglypuff bir anda rakiplerinden 1-1,5 boy kadar avans aldı. İç kulvardan tekrar 11 numaralı One of a Kind'ın, en iç kulvardan Alfa Kızı'nın, dışarıdan Princess Ada'nın atakları var ancak son 50 geçirirken 2 boy kadar 8 numaralı Jigglypuff lider ve koşuyu da Gökhan Yıldız'la kazanıyor. 12 numaralı Princess Ada ikinci olurken 11 numaralı One of a Kind üçüncü, 1 numaralı Alfa Kızı koşunun dördüncüsü oldu. 7. koşuyu 8 numaralı Jigglypuff değişen jokeyi Gökhan Yıldız'la kazandı.
Dark Boy da yerini aldı. Son koşu için atlar start hakem emrinde. Start verildi ve koşu başladı. İlk metrelerle birlikte Ruada Tref bariyer dibinden yürüdü, öne düştü, liderliği aldı. Gerideki gruptan Snavango ikinciliğe sarktı. Öndeki rakibini yakın takip alırken 1200 geçirken hemen dıştan üçüncülükte yer tuttu Bozkurter. Bariyer dibinde dördüncülükte Shiny Moon var. 1,5 boy kadar geride ortada beşinciliğe sokulan isim Highly Rooted. Hemen içinde 8 numaralı Astoria. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda Impressing. Hemen dışında Gazi Evronos. Onların 2 boy kadar gerisinde ekürlerden Baba Kartal şeklinde son viraja doğru yaklaşıyoruz. Bariyer dibini tutan 6 numaralı Ruada Tref koşunun lideri. 11 numaralı Bozkurter ikincilikte. 1 boy kadar geride 14 numaralı Shiny Moon. Hemen dışında Snavango. Onların dışında Gazi Evrenos. Bu üçlünün 2 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 8 numaralı Astoria, hemen dışında Highly Rooted. Gerideki gruptan Winnie Vango, Baba Kartal ve Impressing de kendini gösteriyor. Sağlarındaki 9 numaralı Dark Boy ile birlikte son koşuda son düzlükteyiz. İç kulvardaki Ruada Türef halen koşunun lideri. 11 numaralı Bozkurter buralarda 400 geçirken onu sıkıştırmaya başladı. Gerideki gruptan 5 numaralı Highly Rooted'ın atakları var. İç kulvardan Impressing, en dış kulvardan Baba Kartal'ın atakları 7 numaralı Snovango ile birlikte. Ancak 300 geçirirken Bozkurter koşunun lider yapmayı sürdürüyor. Aralardan 5 numaralı Highly Rooted ve 8 numaralı Astoria'nın da çabalarını izliyorum ki bu ikili şimdi geldiler, iç kulvardaki rakiplerini yakaladılar. Ön plana çıkan iki isim Astoria ve dışındaki Highly Rooted oldu. Şimdi Astoria rakibinden kurtuldu. Son 20. Fark 1 boy, 1,5 boy kadar Astoria lehine ve Astoria son koşuyu kazanıyor. Highly Rooted ikinci. Bozkurter üçüncü. 13 numaralı Baba Kartal koşudan dördüncü olarak ayrıldı. İstanbul'da günün son koşusunu 8 numaralı Astoria Mehmet Kaya ile kazandı.